Bir abi. tabi. Neredeyiz lan biz? Yıl kaç yıl? Hangi kim? Ben ben dört yıl orada yaşamışım. Dört yıl ben orada yeni bir hayat kurdum kendime. Babam buldum. Yeni bir hayat kurdum orada. Kendini ispat edeceğim diye ben götümü yırttım. Restoranda garsonlar vardı böyle. Onları üç ay takip ettim. Üç ay onları takip ettim ben! Hepsini kovdum amına koy. İbniden alayını kovdum. Ondan sonra gittim yeni adamlar aldım. İşimde uzmanlaştım. Her gün köftecilikte daha başarılı oldum. Şimdi iyiydim yani. Babam benim gurur duyduğunu söyledi. Ben orada kaç yılımı verdim ben. Ne yaptınız bana? <laughs> ben ısrarla size anlatmaya çalıştım. Ama siz hipnoza inanmadığınızı söylediniz. Amcık doğru düzgün anlatsana o zaman. Doğru düşün anlatsana o zaman. Çocuk oyuncağı mı lan bu?